Zawsze mam rację.
Yok.
Ale tym razem jedziesz i znasz turecki.
Evet.
A.
Kızı, o da damadımız işte. Yabancı damat.
Turkish lokum.
Congratulations, you are the enişte.
Herkese yeniden merhabalar. Bir yol vloguna hoş geldiniz. Biz zaten başlıktan da anlamışsınızdır. Türkiye'ye gidiyoruz.
Şerefe.
Varşova Havaalanı'nı bu yüzden seviyorum. Genelde böyle boş oluyor. Küçük, çok yürümenize gerek yok. No i jak myślisz? Zatęskniłeś za Turcją?
Super. Bardzo. Już nie mogę się doczekać. No.
Varşova'da hava o kadar <laughs> kötüydü ki böyle kat kat giyindim çünkü Antalya'ya gidiyoruz. Varşova'dan Antalya'ya Sun Express aldım. Bu sefer çok uyguna geldi çünkü bir kişi gidiş dönüş büyük valizle birlikte iki yüz yirmi euro verdik. Sonra da Antalya'dan Konya'ya otobüs, otobüse geçeceğiz. Yaklaşık beş beş buçuk saat arasında sürüyor.
So excited.
I just can't find it. Antalya.
Gate dwadzieścia N.
Şey fark ettim, bugün ayrı bir boşluk var havalimanında. Çünkü normalde şu geçtiğimiz yer, pasaport kontrolüne gittiğimiz yer hep dolu olurdu. Şu anda hiç sıra yok, bakın hiç sıra yok. Bakalım uçak ne kadar dolu olacak.
Sen haksızsın.
<laughs> Hayır, haklı. Hep haklıyım. Zawsze mam rację. <laughs> Ale tym razem jedziesz i znasz turecki.
Yok. Evet.
A. <laughs>
Haklısın.
Bu sefer konuşabilirsin. Tym razem.
Adın ne?
Adım Ezgi. Senin?
Memnun oldum.
<laughs> Memnun oldum. Senin adın ne?
Benim adım Patryk. Çok memnun oldum.
Memnun oldum. Çok memnun oldum ben de.
Ben de.
Ben de. <laughs>
Nerelisin?
Ben, ben Türk, Türk'üm.
Oo, oo, güzel, güzel.
Türkiye'liyim. Güzel. Sen?
Benim Polonyalıyım.
Ben Polonyalıyım.
Ben Polonyalıyım. Benim güzelim.
Polonya'nın
Benim güzelim Polonyalıyım.
<laughs> Nic nie zapomnieliśmy na pewno. Kevin. Kevin. Kevin! Sun Express hiç rahat bir havayolu şirket değil. Evet, biletleri şu anda ucuz bayağı ama yani koltuk kalitesi, şu anda oturduğum koltuk Allah'ım o kadar rahatsız ki dolmuşta gibiyim de neyse. Yapacak bir şey yok. Türk Hava Yolları o kadar pahalı uçuyor ki maalesef.
Geldik. Bitik bir haldeyim. Neredeyse bütün yol uyudum. Türk vatandaşları.
Teraz ty chcesz być.
Bye. <laughs> Bye. Evet, herkese yeniden iki gün sonra yeniden merhabalar. Ya öyle bir koşuşturmaca oluyor ki yani bunu yurt dışında yaşayıp böyle bir haftalığına <laughs> memleketine dönenler anlayacaktır. Yani her şey üst üste geliyor. O kadar görüşeceğiniz insan birikiyor ki. E, neyse, öncelikle şeyden bahsedeceğim. Antalya Havaalanı'na indik ve benim sapasağlam en sevdiğim valizimin tekerleği kırık geldi. E, tekerleği kırık veya e, hasarlı gelen valizlerinizi hemen orada e, rapor tutturabiliyorsunuz. Bir tutanak tutuluyor. Ondan sonrasında internet sitesinden Sun Express'te gelmiştik. Onun internet sitesinden buraya yönlendirdiler. E, oradan cevap bekliyorum şimdi. Onun dışında Antalya Havalimanı'ndan tramvay varmış otogara. Onu bilmiyordum. kırk dakikada gidiyor, yirmi iki lira. En son gittiği saat gece on iki. Ona böyle koştur koştur yetiştik. Otogara gittik, koştur koştur otobüse yetiştik. Konya'ya böyle sabah saat altıda geldik.
Czy siedemdziesiąt?
seksen.
No.
seksen to osiemdziesiąt.
Osiemdziesiąt.
sekiz.
Sekiz, dokuz.
seksen.
Yüz.
dokuz yüz. To dziewięć.
Yüz to sto?
Yüz to sto, jak mówisz dokuz yüz, to dziewięćset.
Muszę usiąść w ogóle.
Eee, Mehmet Bey.
Karamanoğlu. Mehmet.
Evet, köye geldik. Benim bu videoyu çekmemin sebebi birazcık hani hem böyle Patryk'in köy yaşamına ilk defa geliyor olması. İlk defa köye geliyor yani Türkiye'de. Bir de diğer taraftan bizim köy Karaman'da Taşkale köyü ve bayağı turistik de bir yer. Belki daha öncesinde MasterChef'in bir bölümü çekilmişti. Oradan hatırlıyor olabilirsiniz. Hani bu taraflara yolunuz düşerse mutlaka e, görün derim. To jest szkoła, jak, w której uczyła moja babcia.
A.
bin dokuz yüz altmış beşte. Hmm. Anneanne bu senin şeyin değil mi?
Evet.
İlkokulu.
Benim öğretmenim e, Yurdaer Kalaycı. Yedek, e, yedek subay öğretmen olarak, yedek subayken öğretmen olarak geldi. Burada iki yıl bizim öğretmenliğimizi yaptı. Asker olarak görev yaptı. Fakat sanata çok düşkün e, bir insan olduğu için bunu e, Karaman'ın bir köyünden e, bu şekilde bir taş getirerek kendisi işledi ve Türkiye'de tek e, taştan heykel bu Atatürk'ün anıtı olarak.
O zaman Türkiye'de tekmiştir değil mi?
Biz o zamanın, o, şimdi de yokmuş eski, araştırdılar onu, yokmuş.
Şimdi değil mi?
Bu e, malzemesi bu taştan olan hiçbir şey yokmuş.
Kaç kişi yaşıyordu anne şimdi Taşkale'de sence?
dört yüz kişi kalmış.
dört yüz kişi mi?
Öyledir. dört yüz bile yoktur.
Yani ben okudum bir yerde de.
czterysta osób mieszka tutaj obecnie.
Bizim muhtar
Atatürk'ün Atayurtu otantik kent yazmışlar bakın girişe de. Tamam, sen Patra söyle o zaman.
devam.
Jedziemy prosto.
Devam.
Evet, geldik. Şimdi bu en çok bilinen kısmı köyün burası. Ee, buranın ismi Tahıl Ambarları. Bizim de birazdan yine anneanneme soracağım. Şurada bir yerde eskiden yerimiz varmış. Ee, işte eskiden taş, taşın içinde tahıllar, e, bulgurlar, pirinçler vesaire daha şey olduğu için, soğuk olduğu için soğuk depo gibi bunların içine saklanıyormuş. Şurada da zaten şeyleri var. Çıkış yerleri. Yani burası turistik olarak popüler bir yerde İç Anadolu içerisinde ama sonrasında burada böyle bir program çektiler. MasterChef'in bir bölümü çekildi. Ondan sonra iyice turistik olmuş. Güzel. Hacı hangisi bizimdi anne? Anneannem daha iyi biliyor.
Bunlardan biri yukarıda. Yukarıdakilerden.
Że tam gdzieś tam jest. Był, był nasz.
Co po tych dziurach się wchodzi na
Bunu satıp Karaman'daki evin
Tak.
przykład?
yerini almış.
No, tam wszystko schowa, nie? Jakby ryż, kasza, jakieś tam e, pszenice, jak
No.
Bunlar ambar olmuş.
miałaś. To jest zimno w środku, nie?
No tak, no.
Bardzo. Niektóre są dalej używane jakby.
Hala kullanılıyor.
No ale te, które jest wasze, to można tam wchodzić, czy to jest jakiś
Araba girdi.
A już nie jest nasze.
zabytek i uznane?
Taş camiye girsin o zaman bir...
Sprzedali. O Atatürk ataları buradan gittiği için bakın tahıl ambarlarının ortasında da böyle bir Atatürk resmi var.
Memnun oldum.
Ben I'm translator and I'm a salesman. I sell tea, coffee, rugs, uh, carpets.
Oh, very nice.
Tebrik ederim orada. Congratulations, you are the enişte.
Enişte aynen öyle
<laughs> Yardı
Teşekkür ederim.
enişte.
enişte.
My
A co on ci powiedział ostatnio, że coś z Atatürk?
Że mam oczy jak Atatürk.
A, że ty masz no.
Kemal Pasza.
Kemal Paşa. <laughs>
Onlar?
Şimdi eve geçiyoruz yavaştan.
Evet hani.
Buranın elektriği yok değil mi?
No i tu jest yoktur ablacığım. Tu jest jeden, jeden pokój i oni mieli, byli, wiesz, tu tam cztery dzieci
Şey olmaz, buranın önünde çinko var. O şeye,
Mhm.
i rodzice, nie?
yağmur yaş gelmez, arka tarafta çinko var.
Ya tamam, çalışırken burada çalışırdım.
Że babcia mówi, że tutaj uczyła jakby.
No.
To było jakby jej stół.
İşte Sevde'nin kızı, o da damadımız işte.
Mhm.
Yabancı damat. Ama çok tatlılar teyzesi.
Yabancı damat.
Allah mutluluklar versin güzel
<laughs>
Sağ olun.
Allah'ım sonuna kadar.
Bizim çocukluğumuz burada geçti.
To dzieciństwo jej, że tutaj.
No, no, no.
Girdi herhalde o.
İşte bizim yaşadığımız ev böyle.
Heh.
Ha, işte biz burada, benimki de aynı böyle yedi çocuk evlendi gitti.
Çok güzel. Że tu się żyjemy, ona mówi.
İşte ne oluyor ya şimdi.
Że siedem dzieci miała.
Aha.
Ve aleyküm selam kardeş.
Aleykümselam.
Hoş bulduk.
Aleykümselam.
Hoş bulduk.
<laughs> Hoş bulduk.
Bak Türkçeyi de öğrendi. <laughs> Hoş bulduk. <laughs>
No i tu jest ten, do gotowania, nie?
Jak to?
No to jest normalne, tam jest dziura, idzie do góry i normalnie tu się pali ogień.
Komin.
Ben ektim bu sene de
Mhm.
No i wiesz, położysz się jakieś takie sacz, takie się nazywa coś takiego i...
boş yeni sene de ekeceğim dedi. Ekeceksin, ekeceksin. Sıcağına gitmiş olacak.
Evet evet
Tamam,
Şimdi
temizledim.
tamam.
yaylaya geldik. E, bilenleriniz varsa e, Sartavul geçidinde bizim evimiz var.
Ege süpürgeyle de yapma ya.
<laughs> Şimdi geldik, bahçeye gideceğim.
Süpürge.
Dedemle Patryk bir şeyler ekeceklermiş.
Ya bulamam şu yukarılarda Ege'de. Patrick.
To jest orzech.
yirmi altı yıl evvel bomboştu burada.
A, że jak było dwadzieścia sześć lat temu, że, że puste tutaj nic nie
Dedem yaptı de bunlar hep.
A.
było, że on wsadził, on wsadził,
Ağaçları siri. Armut, elma, ceviz, ayva, vişne, kiraz, dut.
to on wsadził te wszystkie drzewko i wiesz.
Hep dede.
Super.
Bak.
Super, super.
Süper. Hı.
Wszystkie, tak?
Tak, wszystkie tu dookoła sobie, no oprócz te, no
Hı. Bak bunlar da benim yeni yeni.
No.
oczywiście oprócz te takie.
Bunlar ağaç, <laughs>
No oprócz
Aha.
orman.
te takie drzew lesie, no to nie, ale te
Aha.
Orman neydi sevdi?
owocne, tak. Orman, forest, forest, forest.
Orman, he? Forest, orman, tree.
Mhm. Mhm.
Bu.
Jakbym chciał powiedzieć.
Tamam, evet, evet.
Evet, evet.
Elma, erik, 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 Türk iş lokum.
Elma, erik. Mhm.
Anlamıştır değil mi?
Anlamıştır, anlamıştır.
Şuna. O iyi de bunu boş ver. Ha, tamam, tamam. Tamam. Ha. Dur. Kaç var? Beş var.
Beş.
Bir, iki, dört, beş,
Heh.
Bir, iki, üç, dört.
altı. A, bir, iki, dört.
Ver bir daha bir. Heh. Hastan eker ya bırak.
Pat, e, bakłażan.
Bilir.
Mhm.
Mhm.
Patlıcan, fasulye.
Fasolka.
Fasola.
Burada patata, bak patata.
Patates.
Mhm.
Dede patates desene patata ne?
<laughs> Patata demezler mi?
<laughs> Hayır. Soğan, cebula.
Aha.
Soğan.
A.
Bunlar hep, bunun hep soğan.
Zobacz, cały tu cebulka.
Oj, soğan çok güzel.
Ispanak, ıspanak, börek, börek.
Szpinak, börek.
Szpinak, börek.
A.
Gel.
<laughs>
Üçlü ceviz gördün mü? Bak şu cevizleri.
Trzy lata, a już ma orzech.
Już, a, już owoce daje.
Üç tane.
Tak, już owoce daje trzy lata.
Bu benim
Mhm.
üç yıl.
Uç.
Üç yaş.
No, już wiesz.
Üç yaş.
Dedemle anneannem iki öğretmen okulu mezunu. Hep hayatları boyunca köyde öğretmenlik yapmış bir çift. Birlikte öğretmenlik yapmış. Bu da bu bizim bahçede bunun, onların artık yirmi yedi yirmi sekiz yıllık emekleri yani. Dedem o yüzden böyle hevesli <laughs> hevesli Patryk'e anlatıyor. Patryk ilk defa buraya geliyor. Ben de ta iki bin on sekizde gelmişim en son.
Maydanoz ver gel.
Yani benim de bayağı oldu gelmeyeli.
Ezgi. Maydanozu ver bak.
Bir de şey diyeceğim, size de öyle olur mu bilmiyorum ama küçüklükte gördüğünüz yerler daha böyle büyük geliyor küçükken.
Gel Petrik.
Sonra gittiğinizde çok küçükmüş diyorsunuz. Mesela bu ev bana hep çok büyük gelirdi.
Görsün yanıyor.
Aslında küçücük bir ev mesela.
Ne oradan yok. Tamam.
Jak ja byłam mała, no to moje zadanie było właśnie zbierać tam, nie wiem, pięć pomidorków, pięć ogórków i jakaś pietruszka, nie?
No.
Na sałatę i zaczęłam robić sałatę, nie?
Tekrardan selamlar. Ben size en son ta yayladaki bahçede bırakmışım. Biz Polonya'ya döndük. Hatta üzerinden bir hafta geçti. Şimdi e, bu Türkiye vlogunu editlemeye çalışıyorum. Böyle orada çektiğim videoları bir araya getirmeye çalışıyorum. Daha fazla video çekerim diye düşünmüştüm ama o kadar kolay olmuyormuş. Hani bir hafta dönüp böyle herkesle vakit geçirmeye çalışmak, hem aile üyeleriyle işte buluşmak, hem arkadaşlarla buluşmak, hem bir yerler gezmek, bir taraftan Patryk'e bir şeyler göstermek istiyorum vesaire derken çok çabuk geçiyor zaman. E, o yüzden ama bir videoluk bir şeyler çekmişim. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Sadece kapatmadan şunu eklemek istiyorum bu valiz meselesinde. E, tekerleği kırıldı demiştim. Ben gittim tabii elli liraya <laughs> yaptırdım. on zloty'ye gelmiş oldu. E, gayet de güzel valiz ama bu dediğim adrese başvurmuştum. Oradan henüz böyle bir karar cevabı gelmedi. Ama çok büyük ihtimalle e, valiz gönderecekler yeni. Yani bir de ekstra valizim olmuş olacak. Umarım öyle <laughs> olur. Bakalım. Umarım hiç kullanmak zorunda kalmazsınız bu dediğim adresi. İnşallah hiçbir zaman valiziniz falan kırık gelmez. Yine benimkinde çok kötü bir şey yoktu yani tekerleği kırıktı. Bundan sonraki videoda bu sefer Türkiye'den Polonya'ya neler getirilir videosu çekeceğim. Hatırlarsanız Polonya'dan Türkiye'ye neler götürür videosu çekmiştim. Şuraya ekleyeceğim. Bundan sonraki videoda onun tam tersi olacak. Araya böyle bir Türkiye tatili vlog e, sıkıştırdım. Biraz daha fazla böyle eşimi, Patryk'i gördüğünüz, ailemi gördüğünüz daha böyle bir buram buram <laughs> Türkiye'm kokan e, bir vlog olmuş oldu. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.